Şirket kurmadan, ürün sahibi olmadan e-ticaret yapıp para kazansaydınız nasıl olurdu? Evet, bu artık mümkün. Mağazan Olsun, bireylerin şirket ve ürün sahibi olmadan kendi markalarıyla stoksuz e-ticaret yaparak kazanç elde edecekleri Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'ta faaliyet gösteren bir e-ticaret platformudur. Evet, biz sizin için her şeyi düşündük. Bir e-ticaret mağazası için gerekli olan tüm araçları, teknik altyapı, ödeme altyapısı, SSL güvenlik altyapısı, kargo altyapısını hazır olarak veriyoruz. Ürününüz mü yok? Dert etmeyin. Ürünleri de biz sağlıyoruz. Mağazanızdan alışveriş ve kazanç süreci nasıl işler? Müşteri siparişi verir, ödeme Mağazan Olsun tarafından tahsil edilir. Sipariş bilgisi tedarikçi firmaya iletilir. Tedarikçi firma tarafından ürün müşteriye gönderilir. Ürünü müşteri teslim alıp onay verdiğinde tedarikçi firmanın ürün bedeli, siz mağaza sahibinin de kazancı ekranda görünür olur. İşte Mağazan Olsun'da e-ticaret yapmak bu kadar kolay ve pratiktir. Siz mağaza sahibi olarak sadece satış yapmakla ilgilenirsiniz. Diğer tüm süreçler sizin adınıza Mağazan Olsun tarafından yönetilir. Üstelik ürün için sermayeye de ihtiyacınız yoktur. Ben yapabilir miyim? Evet, yapabilirsiniz. Başarılı olmak için ücretsiz eğitim programlarımızdan faydalanabilirsiniz. Kendi mağazanızı açıp satış yapmaya başlamak için şimdi bizimle iletişime geçin.
Evet arkadaşlar, videoda da gördüğünüz üzere her şeyi anahtar teslim aldığınız ve kolay bir şekilde kendi markanızla ticarete başlamış olduğunuz bir e-ticaret deneyiminden bahsediyoruz. Şimdi burada isterseniz hızlı bir şekilde tekrar sistem nasıl çalışıyor, müşteri nasıl alışveriş yapıyor, siz nasıl para kazanıyorsunuz? Bu slaytta bunu bir simüle edelim. Ve çok önemli iki tane sorunun cevabını verelim. Bir tanesi, ya gerçekten kolay bir şekilde ben burada nasıl yapabiliyorum? İzlediğiniz zaman platformu, gözlemlediğiniz zaman birçok sektörden, birçok figürden, birçok farklı alandan kişinin gelip kolayca burada e-ticaret yapıp para kazanabildiğinizi görüyorsunuz. Peki bu kadar kolay mı normalde bu işler? Bu sorunun cevabına bir bakalım. İkinci noktası da bir insan ticaret yapmaya kalktığında, kendi işini kurmaya, ticarete giriştiğinde en çok onu geri durduran şey batar mıyım, zarar eder miyim? Bu korkudan dolayı kesinlikle adım atmaya çekinir ve kolay kolay da kendi işini başlatamaz insanlar. İşte bu platformda diyoruz ki yapamayacağınız tek bir şey var. Her şeyi yapabilirsiniz ama tek bir şey gerçekleştiremezsiniz. Nedir bu diyeceksiniz? Zarar etmeniz mümkün değil günün sonunda. Peki bu nasıl oluyor? Bu sorunun da cevabını birlikte vereceğiz. Hadi gelin başlayalım. Mağazanızı siz satın aldınız ve anahtar teslimi kurup açtık arkadaşlar mağazanızı. Ve bir müşteri geldi, bir ürünü sipariş etti. Bakın sistem nasıl çalışıyor. Müşteri siparişi geçer, ödemeyi Mağazan Olsun tahsil eder. Sizin mağazanız üzerinden sipariş bilgisi tedarikçi firmaya iletilir. Tedarikçi firma anlaşmalı kargo ile kargo gönderimini yapar. Ürünü teslim alan müşteri istediğim ürün geldi deyip onay butonuna bastığında tedarikçi firmaya ürün ödemesi, siz mağaza sahibine de kazancınız anında ekranda görünür olur arkadaşlar.
İşte bu kadar karmaşık süreç ve yorucu süreç sizin için sadece birinci adımda bitiyor arkadaşlar. Peki normalde e-ticaret yapmak nasıl bir şeydir? Çok zahmetli ve meşakkatli iş yükleri vardır arkadaşlar. Siz normal şartlarda e-ticaret yapmaya kalktığınızda bunun paketlemesi, kargolaması, iadesi, müşteri hizmetleri, sipariş bilgisinin gönderilmesi, önden ödemenin yapılması falan vesaire, tüm iş yükü süreçleri sizin takip etmeniz ve sorumluluğunuzda olan işlerdir. Ama burada mağaza sahibiyseniz kendi markanızla yapıyorsunuz üstelik bu işi ama sadece ve sadece tanıtım ve satışla ilgileniyorsunuz. Geriye kalan müşteri hizmetlerine varana kadar bütün süreci sizin adınıza platform tedarikçilerle beraber yürütüyor. Siz ne paketlemeyle uğraşıyorsunuz, ne kargo peşinde koşturuyorsunuz, ne iadeyle ilgileniyorsunuz vesaire. Sadece günün sonunda satış yapıp kazancınızı biliyorsunuz. İşte bu sebepten dolayı günde insanlar 2 saat bile arayaraktan burada bu işlerini kurup gerçekten ciddi gelirler elde etmeye başladılar. İşte hiç daha önce bir deneyimi olmayan emekli insanlar gelip burada fatura koçanına bile belki eli değmemiş çok güzel para kazanacak şekilde kendi işlerini inşa ettiler. Kendi işini kurmaktan korkan insanlar gelip burada kendi işlerini kurmakla ilgili çok kolay bir şekilde ve risk almadan kendi markalarını oluşturaraktan kendi ticaret yolculuklarına başlamış vaziyetteler. İşte buradaki tüm bu kolaylığı sağlayan arkadaşlar vermiş olduğumuz hizmetler. Yani arka planda sizin için çalışan çok deneyimli bir kadromuz var ve bu kadro sizin için sizin markanız adına sürekli hizmet veriyor. Burası birinci noktasıydı. İkinci noktası, diyoruz ki zarar etmeniz mümkün değil. Peki nasıl zarar etmek mümkün değil? Ticaret yapıyorsanız ticarette nedir? Zararla kar kardeştir deriz. Ama burada bu kardeşlik yok. Sadece kazanç var arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü normal şartlarda siz ticaret yapmak için ürüne sermaye bağlamanız, cebinizde para olması gerekir. Eğer bir ürüne de bir işe de para bağladığınız andan itibaren o piyasanın risklerini de satın alırsınız. Ama siz buradaki on binlerce ürüne 1 TL bile bağlamadan burada istediğiniz kadar ticaret çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Mağazanızda o dakika içerisinde ister 5.000 ister 500.000 TL'lik sipariş düşsün. Siz bunlara 1 lira bile bağlamadan bu satışı gerçekleştirip kazancınızı kasanıza koyuyorsunuz. Olay bu şekilde çalışıyor. Peki bu beraberinde neyi getiriyor? Ürüne para bağlamadığınız için stok derdiniz yok, depo olayınız yok, işte lojistik masrafınız yok. Bununla ilgili ürün elimde kaldı, modası geçti, piyasa dalgalandı, döviz kurları patladı falan vesaire. Ticaretin hiçbir riski sizi bağlıyor mu arkadaşlar? Bağlamıyor. İşte bu sebepten dolayı burada isteseniz de zarar etmeniz mümkün değil. Sadece ve sadece günün sonunda kazanç elde edersiniz. Ciro gerçekleştirirsiniz. Bu ciroların sonucunda net ciro üzerinden gelirlerinizi elde ediyorsunuz. Zaten detaylıca değineceğim. Peki şimdi geriye ne kaldı o zaman? Ben yapabilir miyim? Yaparsınız arkadaşlar. Neden bu kadar kolaylıkla ve rahatlıkla söylüyorum? Biraz önce de söylediğim gibi bizim platformumuzda her figürden, her meslek grubundan insanlar gelip burada başarılarını gerçekleştiriyor. Şu an itibariyle mağaza sayımız 2500'ü geçmiş vaziyette. Yani bu da şu deneyimi bize çok rahat söylettiriyor. Yani gerçekten siz şu iki soruya cevap verebiliyorsanız gelip burada başarılı olmamanız mümkün değil. Nedir bu sorular? Bir, gerçekten para kazanmak istiyor musun? Kazanç elde etmek istiyor musun? İki, öğrenmeye açık bir insan mısın?
Bu iki soruya evet cevabı veriyorsan bizim de sana çok rahat bir şekilde evet gelip burada çok rahat şekilde başarılı olabilirsin diyoruz. Çünkü sizi desteklemekle ilgili haftanın 4 günü canlı yayınlar yapıyoruz arkadaşlar. Bir ise yönetim paneli açıyoruz. Bu yönetim panelinde akademi bölümümüz var. Burayı kütüphaneye benzetebilirsiniz. Video, rehber, doküman, gerekli olan tüm desteği orada hazır olarak sunuyoruz. Bunun dışında Telegram'da çok önemli hizmetlerimiz var. 3 tane ana grubumuz var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi mağaza sahipleri bilgi paylaşım grubu. Mağazanızı aldığınız andan itibaren yalnız kalmıyorsunuz. Binlerce mağaza sahibinin olmuş olduğu bir Telegram grubuna dahil oluyorsunuz. Oradaki bütün tecrübelerden bedava faydalanabiliyorsunuz. Onları sömürebiliyorsunuz. İkinci hizmetimiz ise STOKSUZ E-Ticaret grubu, Telegram grubu. Burada da buradaki tedarikçiler ürünlerin tanıtımlarını yapıyor. Mağaza sahipleri de bu ürünlerle ilgili bilgi sahibi oluyor, görsel desteği alıyor, video desteği alıyor, içerik aramakla uğraşmıyor, her şeyi hazır bir şekilde buluyor. Burası da ikincisi. Üçüncüsü de platformumuz gitgide popüler olmaya başladı. Bu popülerlikle beraber arkadaşlar ne geliyor devamında? Bu platforma özel ürün üreten bile tedarikçiler oluşmaya başladı. Ve sayıları gün geçtikçe de artıyor artık gitgide. Ve bu tedarikçilere biz şu şekilde özel çalışmalar yapıyoruz. Onun markası adına Telegram grubu açıyoruz. Mağaza sahiplerimize de diyoruz ki bak bu firmanın ürünlerini satmak istiyorsan gel. Direkt firmanın yetkililerinden, müdürlerinden, sahibinden hem ücretsiz eğitim al, hem görsel desteği al. Bunlarla ilgili sorularına anlık cevaplar al. Çok önemli özel bir aslında ne alıyorsunuz? Destek alıyorsunuz, hizmet alıyorsunuz arkadaşlar. Bu da satışlarınızın katlamasını sağlıyor. Böyle bir imkana sahip. Haftanın 4 günü canlı yayınlar yapıyoruz arkadaşlar. Bu canlı yayınlarda teknik konulardan tutun, sosyal medyada bu işi nasıl yapacağınız noktalarından tutun, tedarikçi tanıtım günlerinde tedarikçilerin ürünlerini tanıtmaktan tutun, bunlara kadar hepsiyle ilgili bilgi sahibi olup canlı yayınlarda sorularınızı sorup bu sorulara cevap alıp eğer canlı yayınları kaçırdıysanız tekrar YouTube kanalımızdan ve akademi kanalımızdan bunu seyretme şansını elde ediyorsunuz. Ama en önemli vurucu noktamız şu arkadaşlar. Mağazanızı aldığınız andan itibaren kilit sorun insanların kafasında şu. Bu mağazaya müşteri nasıl gelecek? Pazar yerleri varken ben nasıl satış yapacağım falan vesaire. İşte burada müşteri satış kanalı nasıl oluşturulur diye 30 saatlik bir detay eğitimimiz var. Özellikle de vakit harcamış olduğunuz, altını tekrar çiziyorum, eğlenmek için vakit harcamış olduğunuz sosyal medya kanallarını nasıl kazanca dönüştüreceğinizi birebir anlatıyoruz. Ve şu anda da mesela bugünlerde direkt sabah canlı yayın programları başladık. Bu canlı yayın programlarında kademe kademe satış eğitimleriyle beraber devam eden bir yolculuğumuz var. Siz de bunu hemen yakalayabilirsiniz. Ve bu eğitimlerin hepsini arkadaşlar burada ücretsiz olarak faydalanabiliyorsunuz. Bunun için ekstra bir para ödemeniz gerekmiyor. Bu da çok çok kıymetli. Neden altını çizdim? Birazcık piyasayı araştırdığınızda sürekli eğitim satıldığını görürsünüz onun için. Evet. Şimdi izninizle bir su almak istiyorum ve herkesin odağını buraya vermesini istiyorum.
Özellikle bu işe ben yabancıyım, e-ticarete atılacağım ama nelere dikkat etmem gerekiyor, tercihimi yaparken nelerin farkında olmam gerekiyor diyorsanız bu slide tam size göre arkadaşlar. Ve aynı zamanda mağazan olsun olarak bizim size daha başlamadan neler kazandırdığımızı, burayı tercih ederseniz aslında ne avantajlar elde edeceğinizi de noktası virgülüne kadar anlatacağım arkadaşlar. Bir, bizi tercih ettiğiniz andan itibaren arkadaşlar şirket kurmadan e-ticaret yapmanızı sağlayabiliyoruz. Peki neden önemli bu diyeceksiniz. Şirket açmak demek arkadaşlar daha kafadan masrafla başlamak demek. Şirket açma masrafı, şirket açtıktan sonra bir muhasebeci tutmak, SGK'sıdır, muhasebecisidir, genel giderlerdir, dolaylı vergileridir vesaire. Yani daha siz iş yapmadan direkt gider ödemeye başlarsınız her ay. Bu da cebinizden ister iş yapın ister yapmayın her ay 3500-4000 TL civarında bir paranın çıkması demektir. İşte burada da ticaret yapmanın güzelliği. Bunların hiçbiriyle uğraşmıyorsun. Tek bir mağaza satın alıyorsun. Şirket kurmana da gerek yok. Anahtar teslim mağazan açılıyor ve 1 lira bile masrafın olmuyor saatten itibaren. Çok çok kıymetli. İkinci noktası arkadaşlar, profesyonel bir e-ticaret sitesi veriyoruz. İşte ben e-ticaret sitesini nereden alacağım, kime yaptıracağım, şunu mu alayım, bunu mu alayım, arkasını kim takip edecek bunu, bunlarla uğraşmanıza gerek yok. Birazdan örneklerini göreceksiniz. Biz sizin e-ticaret sitenizde kurup teslim ediyoruz profesyonel bir şekilde. Peki ne satacağım? Ürünü nereden bulacağım? Ürün bulmakla ilgili derdinizi de ortadan kaldırıyoruz. On binlerce üründen oluşan bir ürün havuzumuz var arkadaşlar şu an. 50 binden fazla ürünümüz var şu an. Direkt bu ürünlerin içerisinden ister hepsini satın, ister sadece seçtiklerinizi satın, bu şekilde şey yapabiliyorsunuz. Böyle bir hizmet olmasaydı siz gidecektiniz Tahtakale, Merter, Sirkeci veya internetten XML dosyası satan yerlerden direkt ürün bulmakla ilgili uğraşacaktınız. Buldunuz bile bitiyor mu aslında? En önemli nokta geliyor. Bu ürünlerin devamlılığını, bu ürünlerle ilgili desteği kim sağlayacak? İşte burada arkadaşlar direkt canlı tedarikçiler var. Herhangi bir şekilde dışarıda internette görmüş olduğunuz XML dosyalarından falan vesaireden bahsetmiyoruz. Aynen büyük pazar yerlerindeki gibi burada direkt tedarikçiler var, satıcılar var. Ürünleri onlar gönderiyor. Ve direkt bu ürünlerin devamlılığını ve müşteri hizmetlerini de direkt tedarikçiler üzerinden sağlayacağımız bir operasyon geliştirmiş vaziyetteyiz. Ve bu şekilde siz bunlarla ilgili koşuşturmak durumunda kalmıyorsunuz. Onun dışında sınırsız kategori, sınırsız ürünle çalışıyorsunuz. Yani direkt sadece anne bebek şunu satacaksın diye bir sınırlama yok. İstediğiniz kategoride çalışma gerçekleştirebiliyorsunuz. %40'a varan karlılıkla, hatta daha fazla karlılıkla e-ticaret yapıyorsunuz burada. Ve en önemli tarafı da ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kolay bir şekilde bunu yönetebiliyorsunuz, hesaplayabiliyorsunuz. Normal şartlarda bir ürünü alacaksın, o ürün üzerine işte şu kadar karını koy, sat, kar, zarar hesapla falan vesaire. Hele deneyimsiz insanların çoğu burada zarar bile ettiklerinin farkında olmuyor. Buradaki kolaylık ne? Ürünün satış fiyatı 1000 lira. Ekranında görüyorsunuz zaten. Bu ürünü sattığında %40 kazanırsın, 400 TL, yani direkt anında hesabında görüyorsun. Bu şekilde sadece ciro üzerinden net kazancını biliyorsun. Bu da senin zarar etmeni engelliyor zaten.
İş yükleri, yani ben ona tırnak içinde angarya diyorum. Bunlarla uğraşmamış insan için çok anlam ifade etmez ama işin içine girdiği andan itibaren bir fatura peşinde koş, tahsilat, sipariş, kargo, iade, müşteri hizmetleri, muhasebeci, yönetim, takip, bunlar insan acayip yorar ve soğutur arkadaşlar. Siz burada bunları ruhunuz bile duymuyor. Tamamen sizin adınıza platform bunu yönetiyor. Bu iş yüklerinin hiçbiri sizin mağazanızda sizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Teknik bilgiye veya bir yazılımcıya ihtiyaç duymazsın. Bir kullanıcı adı şifreyle istediğin yerde, istediğin zamanda işini yönetip takip edebiliyorsun. Bununla ilgili sana bir mobil uygulama da hediye ediyoruz mağazanı aldıktan sonra. İstediğin yerde mağazanı kontrol ve takip etme şansı kolaylığını yaşıyorsun. Tüm eğitimlerden ücretsiz faydalanıyorsun ve en önemlisi hangi eğitimi alacağım, nerede nasıl satış yapacağım falan vesaire. Bunları da dert etmene gerek yok. Eğitimleri de ücretsiz olarak veriyoruz ve direkt bir kılavuz eşliğinde bu eğitimlerde nasıl ilerleyeceğinizi de adım adım göstermiş oluyoruz ve her haftada online canlı eğitimlerle de soru cevaplarla sizi destekliyoruz arkadaşlar. İşte bu anlatmış olduğum konu başlıklarını lütfen bir araştırın. Araştırdığınız andan itibaren mutlaka yolumuzu kesişeceğini göreceksiniz. Şu an ürünü ve şirketi olmayan bireyler için böyle bir hizmet veren bir platform yok arkadaşlar. Bunu da biraz ukalalık olarak belki kabul edebilirsiniz ama çok rahat bir şekilde size söyleyebilirim. Araştırdığınızda göreceksiniz zaten. Peki şimdi gelelim sadede. Bunun için ne kadarlık bir para ödeyeceğim? Ne kadarlık bir yatırım yapmam lazım? Yatırım diyorum arkadaşlar çünkü kendi işinizi kuruyorsunuz. Burada herhangi bir üyelik almıyorsunuz. Herhangi bir yere kayıt yaptırmıyorsunuz. Mağazan olsuna çalışmıyorsunuz ya da sizi buraya davet eden arkadaşımıza çalışmıyorsunuz, bayimize. Tamamen kendi markanızı, kendi işinizi, kendi dükkanınızı oluşturacak bir iş kuruyorsunuz. Bu gözle bakmanızı tavsiye ederim. Neden bunun altını çiziyorum bu kadar? Çünkü çoğu insan bizi e-ticaret siteleriyle kıyaslıyor. E-ticaret sitesi dediğiniz boş bir web sayfasıdır. İçinde onun ürünü olmadıktan, bankaya gidip sanal post bağlatmadıktan, SSL güvenlik hizmetini almadıktan sonra, kargo firmalarıyla anlaşma imzalamadıktan sonra vesaire, bu sana para kazandıran bir dükkan değildir. Para kazandırması için tüm bunları halletmen ve koşturman gerekir. İşte ama buradaki almış olduğunuz mağaza, ödemenizi yapıyorsunuz. Bugün ödemeyi yapıyorsun, yarın satışa başlayacağın şekilde sana hızlı bir şekilde hizmet veren ve hiçbir yönetim ve takibiyle de uğraşmayacağın bir kendi işini, kendi markanı kuracağın imkan tanıyor. Ve bu imkanı da arkadaşlar tek bir sefer ödeme yaparaktan ömür boyu kullanabiliyorsunuz. Bunun da altını çizdim. Sebebi nedir? Çünkü ekranda 12.000 TL'yi görüyorsunuz. Normal şartlarda bu 12.000 TL'yi başka bir platformda hizmet aldığınızda her yıl ödediğinizi görürsünüz. E-ticaret sistemi böyle çalışır, kiralama üzerine. Ama burada bir defa ödüyorsunuz mağaza paranızı, ömür boyu kullanıyorsunuz. Bunun dışında yılda bir iki defa gideriniz olur. O da nedir diyeceksiniz? Sunucu bakım hizmetleri, hosting, SSL sertifikalarının yıllık yenilenme hizmetidir. Bunun da şu anki bedeli 890 TL arkadaşlar. İlk yıl biz hediye ediyoruz size bu fiyatın içinde. Bir yıl sonra karşınıza sadece böyle bir maliyet çıkar. Bunun dışında da başka bir maliyetiniz, gideriniz olmadan, hiçbir riske girmeden para kazanacağınız kendi işinizi bugün başlatabilirsiniz.